Like a Hellcat.
Hepinize merhaba. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte ilk çıkan Tofaş'a bakacağız. İsterseniz hiç bekletmeden başlayalım. 1968 yılında Koç Topoğlu'nun kurucusu Vehbi Koç tarafından kuruldu. Tofaş hem binek hem de hafif ticari araç üretebilen Türk otomotiv şirketi konumunda yer almaktadır. Türk otomotiv sanayisinin büyük üreticilerinden biri olan Tofaş, yılda 400 bin araçlık üretim kapasitesine ve 6500 çalışana sahiptir. Dünya klasında üretim programı kapsamında altın seviyeye ulaşan Tofaş'ın Bursa'daki fabrikasında Fiat'ın yanı sıra Citroen, Peugeot, Opel markaları için de üretim yapılmaktadır. Otomotiv sektöründe güçlü ve köklü bir geçmişe sahip olan Tofaş, Türkiye'de Fiat, Alfa Romeo, Jeep, Ferrari markalarının satış sonrası operasyonlarını üstlenmektedir. Ayrıca Oto Eksper isimli bir ikinci el markası mevcuttur. Günümüzde 80 ülkeye ihracat yapan Tofaş, 160 bin adet araç ihraç etmiştir. Evet arkadaşlar, benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar için lütfen like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Beni izlemeye devam edin ve hoşçakalın.